Merhaba arkadaşlar. Elektronik Bilgi Bankası'na hoş geldiniz. Bu videoda snubber devreleri hakkında bilmeniz gereken her şeyi detaylarıyla ele alıyorum. Snubber devrelerinin temel prensiplerinden farklı türlerine, R C snubber, R C D snubber devrelerinin yanı sıra röle ve transistör koruması için kullanılan yöntemlere değineceğim. Ayrıca bu devrelerin tasarım kriterlerini ve aşırı gerilim ile ani akım değişimlerine karşı koruma yöntemlerini de ayrıntılı olarak inceleyeceğim. Videonun sonunda snubber devrelerinin avantajları ve dezavantajları hakkında da bilgi sahibi olacaksınız. Eğer elektronik dünyasında yeni bilgiler edinmek istiyorsanız, bu video tam size göre. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Elektronik sistemlerde snubber devreleri, röle ve transistör gibi anahtar elemanlarını korumak ve devre performansını artırmak için kullanılan kritik bileşenlerdir. Bu devreler, anahtarlama işlemi sırasında ortaya çıkan çeşitli sorunları çözmek üzere tasarlanmıştır. Öncelikle, anahtarlama anında oluşan gerilim sıçramalarını sönümleyerek ani voltaj artışlarının yaratabileceği hasarları önlerler. Ayrıca, voltaj ve akım değişim hızlarını kontrol altında tutarak, devrenin daha stabil çalışmasını sağlarlar. Snubber devreleri, elektromanyetik girişimi azaltma özelliğiyle de öne çıkar. Bu sayede yakındaki diğer elektronik cihazların etkilenmesini engeller. Bu koruyucu devreler, anahtar elemanının güvenli çalışma alanı içinde kalmasını sağlayarak, elemanın ömrünü uzatır ve güvenilirliğini artırır. Yapısal olarak basit olan snubber devreleri, genellikle direnç, kapasitör ve diyot gibi pasif elemanlardan oluşur. Bu elemanlar, korunacak anahtar elemanına paralel veya seri şekilde bağlanarak işlevlerini yerine getirirler. Snubber devrelerinin tasarımı, kullanım alanına ve korunacak elemana göre değişiklik gösterebilir. Ancak temel prensipleri aynı kalır. Bu devrelerin doğru tasarımı ve uygulanması, elektronik sistemlerin performansını ve dayanıklılığını önemli ölçüde artırabilir. R C snubber devreleri, elektronik sistemlerde anahtar elemanlarını korumak ve devre performansını optimize etmek için kullanılan temel koruma mekanizmalarından biridir. Bu devreler, adından da anlaşılacağı üzere bir direnç ve bir kapasitörün seri konfigürasyonda bağlanmasıyla oluşturulur. R C snubber devreleri, tipik olarak korunması amaçlanan anahtar elemanına paralel olarak bağlanır. Bu stratejik yerleşim, anahtarlama işlemi sırasında ortaya çıkan istenmeyen elektriksel fenomenleri etkili bir şekilde sönümlemelerine olanak tanır. Devrenin çalışma prensibi, kapasitörün hızlı gerilim değişimlerini absorbe etme ve direncin bu enerjiyi kontrollü bir şekilde dağıtma yeteneğine dayanır. Anahtarlama anında, kapasitör ani gerilim Yükselmelerini sınırlar, ardından direnç üzerinden deşarj olarak enerjiyi ısı formunda dağıtır. R C snubber devrelerinin tasarımında kritik parametreler, devre endüktansı, yük akımı ve izin verilen maksimum gerilimdir. Bu parametreler optimal R C değerlerinin belirlenmesinde kullanılır. Doğru tasarlanmış bir R C snubber devresi, gerilim sıçramalarını azaltır, anahtarlama kayıplarını minimize eder ve elektromanyetik girişimi sınırlar. Bu devreler, güç elektroniği, motor sürücüleri, röleler ve yarı iletken anahtarlama elemanlarının korunmasında yaygın olarak kullanılır. R C snubber devreleri, basit yapılarına rağmen, elektronik sistemlerin güvenilirliğini ve ömrünü önemli ölçüde artırma potansiyeline sahiptir. R C D snubber devreleri, geleneksel R C devrelerine bir diyot eklenerek oluşturulan gelişmiş koruma sistemleridir. Bu devreler, özellikle indüktif yüklerin bulunduğu sistemlerde kullanılır ve ters gerilim koruması sağlar. R C D devresinin yapısı, stratejik olarak düzenlenmiş bir direnç, kapasitör ve diyottan oluşur. Diyotun eklenmesi, devrenin enerji emme ve dağıtma kabiliyetini önemli ölçüde artırır. Bu özellik, indüktif yüklerin anahtarlanması sırasında ortaya çıkan yüksek genlikli gerilim sıçramalarının etkili şekilde sönümlenmesini sağlar. Diyot, R C D devresinde kritik bir rol oynar. Ters gerilim durumlarında hızlıca iletime geçerek kapasitörün deşarj olmasını sağlar. Böylece anahtar elemanını korur. Normal çalışma koşullarında ise diyot ters kutuplandığından devrenin işleyişini etkilemez. R C D snubber devreleri, güç elektroniği, motor sürücüleri ve endüstriyel kontrol sistemlerinde yaygın kullanılır. Bu devreler, sistem güvenilirliğini artırırken elektromanyetik girişimi azaltır ve anahtarlama kayıplarını minimize eder. Sonuç olarak, R C D snubber devreleri, karmaşık endüstriyel uygulamalarda devre koruması için etkili ve çok yönlü bir çözüm sunar. Röle koruması için tasarlanan snubber devreleri, kontakların açılması sırasında oluşan ark ve elektromanyetik gürültüyü azaltmak amacıyla kullanılır. Bu devreler, rölelerin güvenilirliğini ve ömrünü artırır. Tipik bir röle snubber devresi, seri bağlı bir direnç ve kapasitörden oluşur ve röle kontaklarına paralel olarak bağlanır. Bu yapı, ani akım ve gerilim değişimlerini sönümleyerek ark oluşumunu engeller. Snubber devresi tasarımında iki kritik parametre vardır. Direnç değeri, rölenin minimum çalışma akımından yüksek olmalıdır. Bu, normal çalışmayı etkilemez ve kapasitör deşarjını kontrol eder. Kapasitör değeri, kontak açılma süresi ve yük karakteristiğine göre belirlenir. Ani gerilim yükselmelerini absorbe eder. Optimal tasarım için rölenin anahtarlama frekansı, yük empedansı ve çalışma gerilimi de dikkate alınmalıdır. Doğru tasarlanmış snubber devresi, kontak ömrünü uzatır, emeği azaltır ve sistem güvenilirliğini artırır. Bu devreler endüstriyel kontrol, otomotiv ve güç dağıtım sistemlerinde yaygın kullanılır. Özellikle indüktif yüklerde etkilidir.
Transistörlerde kullanılan snubber devreleri aşırı gerilim darbelerine karşı koruma sağlar ve anahtarlama kayıplarını azaltır. Bu devreler özellikle yüksek hızlı anahtarlama yapan MOSFET ve I G B T gibi yarı iletkenlerde oldukça etkilidir. En yaygın kullanılan snubber devresi, transistörün drain source uçlarına bağlanan R C D snubber devresidir. Bu devre bir direnç, kapasitör ve diyottan oluşur. Tasarım kriterlerine bakıldığında, direnç değeri, transistörün açık durumda sahip olduğu düşük dirençten daha yüksek seçilmelidir. Bu, devredeki akımı sınırlayarak ani gerilim boşalmasını kontrol eder. Kapasitör değeri, transistörün anahtarlama frekansı ve yükün indüktif veya kapasitif özelliklerine bağlı olarak seçilmelidir. Yüksek frekanslarda daha küçük kapasitör değerleri tercih edilir. Diyot ise hızlı anahtarlama yapabilen Schottky diyot olmalıdır. Çünkü bu diyotlar düşük ileri voltaj düşümü ve hızlı geri dönüş süreleri ile daha etkili koruma sağlar. Bu yapı, transistörlerin güvenli çalışmasını sağlayarak ömürlerini uzatır. Snubber devrelerinin tasarımında dikkate alınması gereken birkaç önemli kriter vardır. İlk olarak, yük karakteristiği değerlendirilir. Yükün dirençli, indüktif ya da kapasitif olması, devrede kullanılan snubber elemanlarının seçimini doğrudan etkiler. İkinci kriter, anahtarlama frekansıdır. Yüksek frekanslı devrelerde daha düşük kapasitör ve direnç değerleri tercih edilmelidir. Maksimum gerilim ve akım değerleri, devre elemanlarının dayanabileceği sınırlar belirlenirken göz önünde bulundurulmalıdır. Anahtar elemanının özellikleri de tasarımda önemlidir. Özellikle transistörün iç kapasitansı, açık ve kapalı durumda sahip olduğu direnç değerleri snubber elemanlarının seçimini etkiler. Sıcaklık etkisi, devre elemanlarının çalışma performansını etkileyebilir. Bu yüzden sıcaklık değişimlerine karşı dayanıklı elemanlar kullanılmalıdır. Son olarak, elektromanyetik girişim gereksinimleri, devrenin diğer elektronik sistemlerle uyumlu çalışabilmesi için dikkate alınır. Bu gereksinim, snubber devresinin E M gürültüsünü sınırlayacak şekilde tasarlanmasını gerektirir. Elektronik devrelerde aşırı gerilim ve ani akım değişimlerine karşı çeşitli koruma yöntemleri kullanılır. Gerilim sınırlama, devredeki aşırı gerilimleri kontrol etmek için zener diyotlar veya varistörler kullanılarak gerçekleştirilir. Zener diyotlar, belirli bir gerilim seviyesinden sonra iletime geçerek gerilimi sınırlar. Varistörler ise gerilim belli bir seviyeyi aştığında yüksek direnci düşük bir değere düşürerek devreyi korur. Akım sınırlama, devredeki akımın kontrol altında tutulması için seri bağlanan dirençler veya akım sınırlayıcı entegre devreler ile sağlanır. Bu elemanlar, devreden geçen akımı sınırlayarak bileşenlerin zarar görmesini engeller. Ani akım değişimlerinin sınırlandırılması, devreye seri bir endüktans ekleyerek yapılır. Endüktör, akımdaki ani değişikliklere karşı koyarak sistemi korur. Ani gerilim değişimlerini sınırlandırmak için devreye paralel bir kapasitör ekleyerek yapılır. Kapasitör, gerilim değişim hızını azaltarak devre elemanlarının aşırı gerilimden korunmasına yardımcı olur.
Snubber devreleri, elektronik devrelerde aşırı gerilim ve ani akım değişimlerini kontrol ederek önemli avantajlar sağlar. En büyük avantajlarından biri, anahtarlama elemanlarını korumasıdır. Transistörler, röleler veya diyotlar gibi elemanlar, snubber devreleri sayesinde aşırı gerilimden korunarak daha uzun ömürlü olur. Ayrıca bu devreler elektromanyetik girişimi azaltır ve sistemdeki parazitleri sınırlandırarak daha kararlı bir çalışma ortamı sağlar. Yüksek güç devrelerinde de snubber devreleri, gerilim dalgalanmalarını kontrol ederek verimliliği artırır ve sistemin genel güvenilirliğini iyileştirir. Bununla birlikte snubber devrelerinin bazı dezavantajları da vardır. En belirgin dezavantajlardan biri, ekstra bileşen gerektirmeleridir. Direnç, kapasitör ve diyot gibi ek elemanlar kullanıldığından devre maliyeti ve karmaşıklığı artar. Ayrıca bu elemanların devrede güç kaybına neden olma potansiyeli vardır. Özellikle yüksek frekanslı devrelerde bu kayıplar daha belirgin hale gelebilir. Tasarımı doğru yapılmazsa, snubber devreleri enerji verimliliğini azaltabilir. Evet, snubber devreleri hakkında kapsamlı bir inceleme yaptık. Bu videoda snubber devrelerinin temel prensipleri, farklı snubber türleri, aşırı gerilim ve ani akım değişimlerine karşı koruma yöntemleri ve snubber devrelerinin avantajları ile dezavantajları gibi konuları detaylandırdık. Umarım bu bilgiler, elektronik devrelerde daha güvenli ve verimli çözümler üretmenize yardımcı olur. Eğer videomu beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.